Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Azerbaycan Dışişleri Heyeti, başkent Şam'da Suriye Dışişleri yetkilileriyle görüştü. Bakü yönetimi, bu süreçte Türkiye ile birlikte Suriye'nin yanında olduklarını ve Suriye'nin yeniden inşasına her türlü desteği vereceklerini belirtti. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Yardımcısı Yalçın Rafiyev, Suriye'yi ziyaret ederek, Suriye Geçici Hükümeti Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani ile bir araya geldi. Başkenti Şam'da Şeybani ile bir araya gelen Rafiyev, Azerbaycan'ın Suriye'ye olan desteğini dile getirdi. Rafiyev, görüşmede, Azerbaycan'ın bu süreçte Türkiye ile birlikte Suriye'nin yanında olduğunu ve Suriye'nin yeniden inşa sürecine her türlü desteğin verileceğini belirtti. Rafiyev, insani yardımın yanı sıra diplomatik alanda da yeni yönetime destek sağlanacağını ifade ederek, Azerbaycan'ın topraklarını işgalden kurtardıktan sonra kazandığı yeniden inşa tecrübelerinin Suriye'ye de faydalı olabileceğine dikkat çekti. Rafiyev, on iki yıl aradan sonra Azerbaycan'ın Şam Büyükelçiliğini yeniden faaliyete geçirmeyi planladıklarını belirtti. Şeybani ise, Azerbaycan'ın topraklarını işgalden kurtarmasının bölgede dünya barışı için önemli bir adım olduğunu belirterek, Azerbaycan halkını tebrik etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i de en mücadeleci lider olarak nitelendiren Şeybani, Suriye'de halkın yönetime gelmesinin Azerbaycan'ın Karabağ zaferi gibi önemli olduğunu belirtti. Şeybani, yeni Suriye yönetiminin komşularıyla barış içinde yaşama ve diyalogla milli birliği sağlama hedefinde olduğunun da altını çizdi. Şeybani, eski rejimin yıkılmış ve izole bir ülke bıraktığını belirterek, sosyoekonomik kalkınma, ulusal birlik ve Suriye'nin uluslararası itibarının artırılmasının öncelikli olduğunu belirtti. Görüşmede, Azerbaycan ile Suriye arasında işbirliği ve dostluğa dayalı yeni bir sayfa açılması konusunda mutabakata varıldı.